Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Belotti'ye sıkı markaj e, haberini kullanmış, bir bakalım başlığını kullanmış. Jesus'un istediği İtalyan golcüyle ilk temas kuruluyor. Fenerbahçe yönetim borçlu olan Belotti ile bu hafta masaya oturacak. iki artı bir yıllık sözleşme ve yıllık üç milyon avro civarı bir rakam önerilecek demiş. E, gazete artılarını eksilerini oyuncunun masaya yatırmış, okuyucularıyla paylaşmış. Şöyle bakalım. Hava toplarına hakim, artılar anlamında. Son vuruşları isabetli, kolay yorulmuyor, iki ayağını da iyi kullanıyor. Eksileri hızlı değil, top kontrolü zayıf, pas oyununda yetersiz, fazla agresif şeklinde de e, yine paylaşmış okuyucularıyla. Şöyle rakamlar da var. üç yüz doksan resmi karşılaşmaya çıkmış oyuncu kariyerinde. yüz elli sekiz gol kaydetmiş, otuz beş asist üretmiş. Milli formayla kırk dört maçında on iki gol kaydetti ve kariyerinde hiç kırmızı kart görmedi şeklinde de bir haber var.
İngilizler ayrılığı duyurdu. Yeni teknik direktör Jorge Jesus'un gelmesiyle birlikte transferde atağa kalkan Fenerbahçe'den son dakika transfer haberleri gelmeye devam ediyor. Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezonun ortasında kiralık olarak gittiği Watford'dan geri dönen ve daha sonra Mesut Özil'le birlikte kadro dışı bırakılan Ozan Tufan resmen ayrılıyor. Jorge Jesus'un yeni sezonda kadroda düşünmediği yirmi yedi yaşındaki oyuncunun yeni adresini İngilizler resmen yazdı. Ozan Tufan'ın sözleşme detayları ve alacağı maaşta netlik kazandı. Fenerbahçe'de Mesut Özil ardından Ozan Tufan da kampa katılmadı. İsmail Kartal'ın aldığı kadro dışı kararını devam ettiren Portekizli hoca, iki futbolcuyu da kampa dahil etmedi. Piyasa değeri üç nokta sekiz milyon euro olarak gösterilen Ozan Tufan'ın yeni adresi de belli oldu. İngiliz basınından da Athletic'in haberine göre Ozan Tufan, Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu İngiltere Championship ekibi Hull City'ye transfer oldu. Ozan Tufan'ın Hull City'den ortalama bir başlangıç ücreti alacağı ve performansıyla birlikte kazanacağı ücretin artabileceği ifade edildi. Championship ekibiyle Ozan Tufan arasındaki sözleşmenin iki veya üç yıllık olacağı ifade edildi. Ozan Tufan'ın geçtiğimiz sezon Watford'da kiralık olarak forma giydiği ifade edilen haberde tecrübeli oyuncunun hafta sonunda Hull City'de takım arkadaşlarına katılacağı yazıldı. Ozan Tufan, Watford'da yarım sezon boyunca sadece dokuz maça çıkabildi. Sezon ortasında Fenerbahçe'ye geri dönen Ozan, sadece altı maçta forma giyebildi ve daha sonra Mesut Özil'le birlikte İsmail Kartal tarafından süresiz olarak kadro dışı bırakıldı.
Fenerbahçe'nin de Ozan Tufan'ın Hull City'ye transfer olduğu haberini kısa sürede açıklaması bekleniyor. Öte yandan Fenerbahçe'nin bu transferden kazanacağı ücret de belli oldu. Sarı lacivertliler Ozan Tufan için Hull City'den iki üç milyon euro arası bir bonservis bedeli alacak. Bursaspor altyapısında yetişen Ozan Tufan, Yeşil-Beyazlılar'da gösterdiği performansın ardından Fenerbahçe'nin yolunu tutmuş ve yirmi yedi yaşındaki orta saha için Sarı lacivertliler, Bursaspor'a yedi milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Bu süreçte Ozan Tufan yarım sezon Alanyaspor, yarım sezonda Watford'da kiralık olarak forma giydi. Ozan, sarı lacivertli formayla toplamda çıktığı yüz seksen iki maçta yirmi bir gol atarken yirmi dört de asist kaydetti. Kanarya'ya sürpriz kanat. Fenerbahçe, P S V'den Armindo Bruma'yı kiralık olarak kadrosuna katmasına rağmen kanat bölgesine bir takviye daha yapmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı lacivertlilerin gündemine giren son isim Iuri Medeiros oldu. Kanarya, ilk hedef olan ve büyük oranda anlaşma sağlanan Bruno Henrique'nin sakatlık yaşaması sonrası alternatiflere yöneldi. Sarı lacivertliler, Igor Paixão için harekete geçmişti. Ancak Coritiba formasını giyen genç futbolcunun yüksek maliyeti nedeniyle şu ana kadar anlaşma sağlanamadı. İddialara göre Fenerbahçe gündemine yeni bir isim aldı. Yönetimin, Portekiz ekibi Braga'da forma giyen Iuri Medeiros için harekete geçtiği öne sürülüyor. Geçtiğimiz sezon başında sekiz yüz bin euro karşılığında Nürnberg'den Braga'ya transfer olan yirmi yedi yaşındaki futbolcu performansıyla büyük beğeni topladı. Toplam otuz dokuz maçta forma giyen Iuri Medeiros on gol ve on üç asistle tam yirmi üç gole direkt katkıda bulunmayı başardı. Kim Min-jae için Rennes iddiası. Sarı lacivertliler, eksik mevkilere takviye yapmak için çalışmalarını sürdürüyor. Bu arada ayrılacak isimler de yavaş yavaş netleşiyor. Kim Min-jae ve Attila Szalai'den iyi bir bonservis beklentisi olan Fenerbahçe, tatmin edici bir teklif gelmesi halinde iki oyuncusundan birini gönderebilir. Özellikle Güney Koreli stoper, sergilediği performansla dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Fransız basınından Kim Min-jae ile ilgili çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Foot Mercato'da yer alan habere göre Rennes, stoper bölgesine iki takviye yapmayı planlıyor. Listedeki oyunculardan birinin Galatasaray'la görüşme halinde olan Jason Denayer olduğu bildirildi. Diğer ismin ise Fenerbahçe forması giyen Kim Min-jae olduğu aktarıldı. Haberde yirmi beş yaşındaki defans oyuncusunu almanın kolay olmadığı vurgulandı.
Fenerbahçe'nin yirmi milyon eurodan fazla bonservis beklentisi olduğunun altı çizildi. Güney Koreli futbolcuyla İtalyan ekibi Napoli'nin ilgilendiği bilgisi de paylaşıldı. Geride bıraktığımız sezon Fenerbahçe formasıyla Süper Lig'de otuz maçta görev alan Kim Min-jae bir gol kaydetti. Milli takımda ise kırk bir müsabakaya çıkan deneyimli defans, üç gol atma başarısı gösterdi. Fenerbahçe'ye büyük müjde. İşte Mesut Özil'in yeni takımı. Fenerbahçe'de Mesut Özil krizi devam ediyor. Yıldız futbolcu, dün sosyal medya hesaplarından Fenerbahçe'yi takipten çıkardı. Yaşanan bu gelişmenin ardından Mesut'un Fenerbahçe'den ayrıldığı iddiaları da gündeme geldi. yirmi iki Süper Lig maçında sekiz gol iki asistlik performans gösteren Mesut Özil, yirmi dört Mart iki bin yirmi iki tarihinde kulüpten yapılan bir açıklamayla kadro dışı kaldı. Mesut'un kalmasını isteyenler gibi onun da gözü yeni teknik direktör Jorge Jesus'un vereceği karardaydı. Ancak Portekizli teknik adam, üç Haziran'daki imza töreninde kendisiyle ilgili alınan karara aynı şekilde devam edeceğim. Burada önemli olan Jorge Jesus değil, Mesut Özil değil, burada önemli olan Fenerbahçe diyerek yıldız isme kapıyı kapattı. Buna rağmen oyuncunun menajeri, her defasında Mesut'un sözleşmesi bitene kadar kalacağını açıkladı. Fenerbahçe'de takıma geri dönmesi artık mümkün görülmeyen Mesut Özil için Alman basınında olay bir iddia gündeme geldi. Mesut için Werder Bremen'in harekete geçtiği iddia edildi. Bundesliga ikiden Bundesliga'ya yükselen Werder Bremen'de Genel Direktör Frank Baumann'ın Mesut Özil'le ilgili çalışmalara başladığı ifade edildi. Frank Baumann ile Mesut Özil birbirlerini Werder Bremen sayesinde iyi tanıdığı ve zaman zaman görüşmeler yaptıkları iddia edildi. Ünlü futbolcunun Fenerbahçe ile sözleşmesini sonlandırıp bonservisini alacak olması Alman kulübünü umutlandırıyor. Frank Baumann'ın Mesut Özil'i bedelsiz olarak kadroya katmayı düşündüğü yazıldı. otuz dört yaşındaki oyuncunun Fenerbahçe'den ayrılmasını bekleyen Werder Bremen'in henüz transfer için resmi girişimlerde bulunmuş değil.